Electronic Arts'ın omuzlarında ağır bir yük vardı. Battlefield iki bin kırk ikinin radikal ama bir o kadar da yersiz yenilikleriyle hayal kırıklığına uğrayan milyonlarca oyuncu serinin o eski şanlı günlerine dönmesini bekliyordu. Açıkçası Battlefield üçün Caspian Border haritasında tozu dumana kattığımız, Battlefield dördün Şangay kuşatmasında bir gökdeleni yerle bir ettiğimiz o anların büyüsünü yeniden yaşamak istiyorduk. Battlefield altı hakkındaki düşüncelerimi bir veya iki cümleye sığdırmak zor ama şunu baştan açıklığa kavuşturalım. Battlefield altı artık neredeyse serinin eş anlamlısı haline gelen gereksiz hayal kırıklıklarını ortadan kaldıran nispeten hatasız bir oyun. Her ne kadar her yönünü onaylamasam da çoğunlukla vaatlerini yerine getiren rafine ve yetkin bir yapım var karşımızda. İncelemenin en başına oyunun belki de en tartışmasız ve en muhteşem başarısını koymak istiyorum. Ses tasarımı ve atmosfer. Battlefield serisi her zaman sesleriyle ön plana çıkmıştır ancak Battlefield altı bu mirası alıp adeta bir sanat formuna dönüştürmüş. Gözlerinizi kapattığınızda bile içinde bulunduğunuz savaşın her anını size yaşatan bir atmosferden bahsediyorum. Uzaktan gelen bir tank paletinin toprağı ezme sesi, kafanızın hemen üstünden geçen bir merminin o keskin vızlaması, bir keskin nişancı tüfeğinin tok ve yankılı patlaması ile bir makineli tüfeğin aralıksız takırtısı arasındaki fark. Bunlar birer ses efektinden ibaret değil, aynı zamanda hayati düzeyde öneme sahip taktiksel bilgiler. Stüdyo kaosu bir orkestra şefi gibi yönetmiş. Bir binanın içinde siper aldığınızda dışarıdaki patlamaların boğuklaşması, mermilerin duvarlara çarparken farklı materyallerden farklı sesler çıkarması ve takım arkadaşlarınızın boğuk telsiz anonsları sizi o anın içine hapsediyor. Bu görsel ve işitsel şölen Battlefield altının en güçlü yanı ve oyunun diğer tüm kusurlarını bir anlığına unutturacak kadar da etkileyici. Ama oyunun atmosferi ne kadar mükemmelse o atmosferin içinde yaşanan piyade çatışmaları da bir o kadar tartışmalı. Oyunun temelindeki en büyük tasarım kararı ve kanımca esas günahı acımasız düzeydeki hızlı oynanışı ve bunun bir sonucu olarak gelen inanılmaz kısa time to kill süresi. Bu karar bir domino taşı gibi devrilerek oyundaki diğer tüm sistemleri de etkiliyor haliyle. Doğrusunu söylemek gerekirse bu hız bazen inanılmaz bir adrenalin patlaması yaşatıyor. Reflekslerinize güvendiğiniz bir anda dizlerinizin üzerinde kayarak girdiğiniz bir odadaki üç düşmanı saniyeler içinde alt ettiğinizde kendinizi bir aksiyon filmi kahramanı gibi hissediyorsunuz. Ancak bu anlar hüsranla sonlanan sayısız denemenin ardından geliyor. Bir siperden kafanızı çıkardığınız an daha nişan bile alamadan nereden geldiğini anlamadığınız bir mermiyle yok oluyorsunuz. Ortada bir çatışma, bir taktiksel manevra veya bir yetenek düellosu yok. Sadece anlık bir ölüm var. Bu durum sabırlı ve stratejik oynamayı seven benim gibi oyuncuları cezalandırırken oyunu sürekli hareket halinde olan ve anlık reflekslere güvenenlerin savaş sahasına çeviriyor.
Anlamsız seviyedeki bu hızlı oynanış silah dengelerini de doğrudan etkiliyor. Oyuna ilk başladığınızda elinizdeki temel silahlar ve ekipmanlarla kendinizi oldukça zayıf hissediyorsunuz. Bu ilk anlarda yaşanan eziyet süreci geri tepmeyi azaltan dipçik gibi kritik eklentileri açana kadar devam ediyor. Ancak ilerledikçe fark ediyorsunuz ki kısa time to kill süresi nedeniyle silahların hasar ve menzil gibi karakteristik özellikleri de önemini yitiriyor. Geriye tek bir detay kalıyor. Dakikada atılan mermi sayısı. Bu da oyunu kaçınılmaz olarak S M G'lerin yani hafif makineli tüfeklerin ezici hakimiyetine bırakıyor. Ağır makineli tüfeklerin en önemli özelliği olan baskı ateşi ise düşmanların size karşılık vermeye fırsat bulamadan öldüğü bir ortamda tamamen anlamsızlaşıyor. Hızlı oynanıştan kaynaklanan sorunların en yoğun yaşandığı yer ise şüphesiz yeni oyun modu Escalation. Başlangıçta bildiğimiz Conquest gibi başlıyor. Yani geniş bir harita ve kapılacak hedefler. Fakat burada farkı yaratan asıl unsur her kazanılan round'dan sonra haritadan bir kontrol noktasının kaldırılması ve oyuna daha fazla aracın dahil olması. Maçlar ilerledikçe özellikle de skorlar birbirine yakınsa ortalık tam bir savaş alanına dönüyor. Battlefield serisinin imzası olan yıkım sistemi de bu oyunda daha olgun bir yaklaşımla geri dönmüş. Eskiden amaç olabildiğince çok şeyi havaya uçurmakken şimdi yıkım daha taktiksel bir anlam taşıyor. Sonuçta her şeyin yerle bir olduğu bir harita kısa sürede sıkıcı bir enkaz yığınına dönerdi. Battlefield altı ise çevrenin savaşla birlikte aşınmasını ve evrimleşmesini sağlıyor. Örneğin Kahire'de bir dükkanın patlamayla yıkılmış ön cephesinin oluşturduğu yeni bir deliği kendime siper ettiğim bir an vardı. Rush hedefi için mükemmel bir görüş açısı sunuyordu ve düşman oyuncular o köşeyi kontrol etmeyi akıl edemedi. Çünkü o delik birkaç dakika öncesine kadar orada yoktu. Tamamen organik şekilde gelişen bu taktik düşman takım için sinir bozucu, benim içinse mükemmeldi. Battlefield altının çok oyunculu modundaki ilerleme sistemi hem basit hem de derin bir yapıya sahip. Bir karakter seviyeniz var ve bu seviye görevleri tamamlayarak, düşmanları öldürerek ve oyun içi görevleri başararak kazandığınız X P ile artıyor. Bu seviyeyi artırmak yeni ekipmanların ve silahların kilidini açıyor ancak bu silahları geliştirmek için o silahla olan ustalığınızı artırmanız gerekiyor. Bir silahı ne kadar başarılı kullanırsanız o silahtaki ustalığınız da o kadar artıyor. Ustalık seviyeleri kazandıkça silahı kendi isteğinize göre geliştirmek için takabileceğiniz çeşitli eklentilerin de kilidini açıyorsunuz. Ama unutmayın, her eklentinin belirli bir puan maliyeti var ve silahların da bir puan limiti bulunuyor. Yani kullanmak isteyeceğiniz her eklentiyi tek bir silaha takamayabilirsiniz. Bu da bazı zor kararlar vermek zorunda kalacağınız anlamına geliyor. Seviye atlamak için ne kadar grind yapmanız gerektiğini de merak ediyor olabilirsiniz. İşin aslı bu sorunun basit bir cevabı yok. Bu durum kısmen sizin kişisel yeteneğinize bağlı ve ben de şu an için sadece oyunun erken aşamalarındaki ilerleme deneyimi hakkında konuşabiliyorum.
Benim fark ettiğim şu ki silah ustalığı biraz zaman alabiliyor. Özellikle de bir maç boyunca sürekli sınıf ve silah değiştiriyorsanız. Ancak yeni silahların kilidini açmak için kullanılan karakter seviyeleri en azından ilk başlarda çok daha hızlı ilerliyor. Örneğin ben şu anda altıncı seviyedeyim ve yedinci seviyeye ulaşmak için otuz bin deneyim puanı kazanmam gerekiyor. Bu kulağa çok gibi gelebilir, anlıyorum. Ancak kazandığınız X P temel olarak oynadığınız her maçtaki skorunuza bağlı olduğu için X P kasmak nispeten kolay. Puan getiren o kadar çok eylem var ki bunların hepsi karakter seviyenizi yükseltmenize yardımcı oluyor. Çok fazla düşman öldürmeseniz bile sadece bölgeleri ele geçirerek ve takım arkadaşlarınızı iyileştirerek puan toplayabilirsiniz. Tabii ki sistem oyuncu yeteneğine bağlı olduğu için oyun daha fazla oyuncunun eline ulaştığında tüm bu dengeler değişebilir. Ben kesinlikle profesyonel bir F P S oyuncusu değilim, zaten görüntülerden de anlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Muhtemelen daha çok ortalama bir oyuncuyu temsil ediyorum. Bu yüzden eğer siz de bu oyunlarda ortalama bir oyuncuysanız orta hızda bir ilerleme kaydedeceğinizi tahmin ediyorum. Battlefield altının en çok beklenen özelliklerinden bir tanesi de geri dönen klasik sınıf sistemiydi. Ama klasik dört sınıfın geri dönüşü sevindirici olsa da tüm silahların tüm sınıflar tarafından kullanılabilmesi bu rollerin sınırlarını bulanıklaştırıyor. Peki bir sınıfı artık ne tanımlıyor derseniz cevap basit. Ekipmanları. Bir engineer artık kullandığı S M G ile değil omzundaki roket atar ve elindeki tamir aletiyle fark yaratıyor. Bir recon keskin nişancı tüfeğinden çok düşmanları tespit eden drone'unu ve hareket sensörünü kullanıyor. Bir support ise takım arkadaşlarını hayata döndüren defibrilatör ve mühimmat kutusu işlevi görüyor. Bu yeni dinamik oyuncuları silahlarına göre değil takıma sağlayacakları faydaya göre sınıf seçmeye itiyor ki bu da oyunun stratejik derinliklerinden birini oluşturuyor. Battlefield altı sizi görsel olarak muhteşem yerlere götürüyor. Ancak bu görselliğin arkasındaki tasarım felsefesi hem serinin mirasını ileri taşıyor hem de ondan uzaklaşıyor. Tacikistan'daki Mirak Valley gibi devasa, açık ve her türlü araca ev sahipliği yapan haritalar gerçek Battlefield deneyiminin yaşandığı yerler. Bir tepeden tankınızla ilerlerken gökyüzünde it dalaşına giren jetleri izlemek ve piyadelerin aşağıdaki vadide amansızca savaştığını görmek. İşte bu anlar serinin ruhunu tam anlamıyla yansıtıyor. Bu büyük ölçekli üç harita oyunun en iyi anlarına ev sahipliği yapıyor. Harita havuzunun geri kalanı ise New York ve Kahire gibi daha kentsel ve orta ölçekli mekanlardan oluşuyor. Bu haritalar aksiyonu belirli koridorlara ve binalara hapsederek daha öngörülebilir ve daha az özgür bir oynanış sunuyor. Kötü değiller ancak o epik Battlefield anlarının doğmasına pek izin vermiyorlar açıkçası. En zayıf halka ise sadece piyade sınıfına özel dar koridorlardan oluşan Team Deathmatch haritaları. Bu haritalar Battlefield'ın kimliğini tamamen reddedip Call of Duty'ye özenen, oyunun araç ve strateji gibi temel dinamiklerini çöpe atan anlamsız birer eklenti gibi hissettiriyor.
Maalesef inceleme sürem oyunun çıkış öncesi aşamasına denk geldiği için oyuncu sayısı kısıtlıydı ve ortalık epeyce botla doluydu. Bununla birlikte denediğim hemen hemen her haritayı ve modu gerçekten çok sevdim. Eğer çok oyunculu F P S türünün bir hayranıysanız Battlefield altıda size göre bir mod mutlaka vardır.
Today represents a dark day in our history.
Ama eğer Battlefield altıyı hikayesi için almayı düşünüyorsanız size net bir tavsiyem var. Bu sevdadan vazgeçin. Bu bir oyunun tek kişilik kısmının ne kadar ruhsuz, ne kadar aceleye getirilmiş ve ne kadar yanlış anlaşılarak yapılabileceğinin adeta bir dersi niteliğinde. Hikaye Pax Armada adlı hiçbir derinliği olmayan ve geliştiriciyi herhangi bir politik veya ahlaki yorum yapmaktan kurtaran jenerik bir düşman gücünü merkezine alıyor. Savaş travması gibi ciddi konulara değinme çabaları ise o kadar yüzeysel kalıyor ki bir sonraki sahnede yüzlerce düşmanı kaygısızca öldürürken bu çabalar anlamsızlaşıyor. Ancak senaryonun asıl ölümcül kusuru çok oyunculu kısmın hiperaktif oynanış mekaniklerini olduğu gibi kopyalaması. Taktiksel olması gereken bir rehine kurtarma operasyonunu duvarlardan kayan, zıplayan bir karakterle oynamak tüm atmosferi ve ciddiyeti anında yok ediyor. Kötü yapay zeka, yavan görevler ve kopuk anlatımla birleşince geriye sadece bitirip sabit diskinizden silmek isteyeceğiniz unutulabilir bir deneyim kalıyor. Oyunun hikaye bölümünde eleştirilecek detaylar biraz fazla ama hiç değilse P C oyuncularını memnun edecek önemli bir kısım var. O da oyunun teknik performansı. Günümüz oyun dünyasının takılma ve F P S drop salgını ile boğuştuğu şu günlerde Battlefield altı adeta bir istikrar abidesi olarak öne çıkıyor. En yoğun patlama ve çatışma anlarında dahi oyunun kare hızı kaya gibi sağlam kalıyor. Stüdyonun bu konudaki başarısı en azından çok oyunculu kısımda pürüzsüz bir deneyim yaşamanızı garanti altına alıyor ve bu büyük bir takdiri hak ediyor bence. Ben oyunu R T X dört bin elli laptop G P U'lu bir dizüstü sistemde oynadım ve oyunun büyük bölümünü yüksek ayarlarda bitirdim. Elde ettiğim ortalama altmış F P S böylesi mütevazı bir sistem için gayet tatmin ediciydi. Üstelik az önce de belirttiğim gibi oyunu takılma sorunu yaşamadan oynamak da beni çok mutlu etti. Peki Battlefield altının geleceği var mı? Kesinlikle evet. Henüz deneyimleyemediğim Battlefield Portal oyunun kurtarıcısı olabilir. Oyuncuların kendi kurallarını belirleyerek sunucular oluşturmasına olanak tanıyan bu mod, topluluğun oyunu Time to Kill gibi en tartışmalı yönlerini düzeltmesine imkan tanıyabilir. Klasik Battlefield üç kurallarının geçerli olduğu, silah kısıtlamalı, daha yavaş tempolu sunucuları hayal etmek bile heyecan verici. Gelecek Battle Royale modu ise ticari açıdan bir gereklilik olsa da umarım geliştirici kaynaklarını ana oyundan çok fazla uzaklaştırmaz. Battlefield altı özü son derece sağlam ama yönünü tam anlamıyla bulamamış, yer yer bocalayan bir oyun.
Çok oyunculu kısmın temelleri sağlam, atmosferi rakipsiz ve teknik performansı kusursuz. Ancak serinin stratejik derinliğini anlık reflekslere dayalı acımasız bir hız uğruna feda etmesi onu efsanevi seleflerinin bir adım gerisinde bırakıyor. Senaryo kısmı ise tamamen göz ardı edilmesi gereken bir fiyasko hissi veriyor ne yazık ki. Serinin geleceği için atılmış kusurlu ama umut dolu bir ilk adım olduğunu düşünüyorum oyunun. Birkaç akıllı denge yaması ve topluluğun Portal moduyla yapacakları bu oyunu olması gereken başyapıta dönüştürebilir. Battlefield altı incelememiz burada sonlanıyor. Buna benzer içerikler için YouTube kanalımıza abone olmayı ve oyun dünyasından son gelişmeler için internet sitemize göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar I G N'le kalın.